Nefis saldırıyor, onunla cihad etmen gerekir. Bir yandan şeytan saldırıyor, vesvese veriyor, onunla cihad etmen gerekir. Bir yandan dünyaya ait hangi arzun, hangi isteğin seni çekiyorsa onunla cihad etmen gerekir. Onun için Allah anayı, babayı, evladı, aşireti saydı, ticareti saydı, evi saydı. Kendisiyle huzur bulduğu, sükun bulduğu, dünyaya ait ne varsa evet, hepsini saydı. Hepsi cihad edilmesi gereken hususlarmış. Yani bunlar seni aldatmasın. Bunlar seni Allah yolunda cihad etmekten alıkoymasın dedi. Onun için eğer Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevgiliyse dedi, Allah'ın rızasını kazanman için her şeyi feda edebilmen gerekir ve hiçbir şeye de bakmaman gerekir. Gerektiğinde bunu böyle yapman gerekir. Hiç kimseye bu tavizi vermemen gerekir dedi. Ne mali kaybetmeye, ne evi, huzuru kaybetmeye, ne anayı, babayı, kardeşi, evladı kaybetmeye bu tavizi vermemen gerekir. Allah yolunda cihad ederken, Allah'ın rızasını kazanmaya çalışırken, Hazreti insan olmaya çalışırken, Allah'a abd olmaya çalışırken, Allah'ın yeryüzündeki halifesi olmaya çalışırken hiç kimseye taviz vermemen gerekir. Hiç kimsenin sözü veya sevgisi veya onu kazanmak senin için Allah yolunda cihad etmekten daha sevgili olmamalıdır dedi. Olursa ne olur? Fasıklardan olursun dedi. Bu öyle bir imanı gerektirir ki Allah'ı her şeyden daha çok sevmen gerekir ki bunu becerebilesin. İman. İman, Allah'ı ve Resulünü her şeyden daha çok sevmektir. Dolayısıyla ahireti dünyadan daha çok sevmektir. Şeytani olan şeyi değil, meleki olan şeyi sevmektir. Allah'ın sözünü, kelamını her sözden daha çok sevmektir. Allah'ın Resulünü örnek almaktan, her örnekten daha çok sevmektir. Böyle olmayınca iman olmuyor. Dolayısıyla iman olmayınca bir kulun cihad etmesi de mümkün değildir. Allah cihadı sevmeniz lazım dedi. Hem de her şeyden daha çok. Severse ne yapar? Severse gerekeni yapar. Allah'ın rızasını kazanmaya çalışırken her şeye, herkese karşı koyabilir. Gücü buna yeter. Yoksa gücü yetmez.
فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ. Kafirlere itaat etme. وَجَاهِدْهُمْ bihi cihaden kebira. En büyük cihad ile onlarla cihad et.